Merhaba arkadaşlar. Pratik Arapça derslerinin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi tekrar e, baştan birkaç kere tekrar edelim öğreneceğimiz e, cümleleri, kelimeleri. Arkasından manalarına geçeriz. Ed-dersul hamisu. Ed-dersul hamisu. Fil beyti. Fil beyti. Dehalel beyte. Dehalel beyte. Er-raculu fil beyti. Er-raculu fil beyti. Keteber-raculu ve derase. Keteber-raculu ve derase. Celese fil beyti. Celese fil beyti. Dehalel veledu ve celese. Dehalel veledu ve celese. Darasel veledu fil kitabi. Darasel veledu fil kitabi. Evet. <clears throat> Ed-dersu zaten bu e, okuma parçasının, daha doğrusu bu cümlelerin içerisinde e, bildiğimiz bir sürü kelime var. E, birkaç tane ilave var. E, onları da tekrar her derste olduğu gibi cümle içerisinden öğreneceğiz. Ed-dersu ders. Ed-dersu ders. El-hamisu beşinci. El-hamisu beşinci. Ed-dersul hamisu beşinci ders. Ed-dersul hamisu beşinci ders. Fi de, yani bir şeyin içinde ya da bir yerde. Fi el-beytu, burada niye beyti dendiğini biraz sonra manalarını e, öğrendikten sonra e, kısa bir e, parantez içerisinde burasını anlatacağım. Şimdi sadece bu şekliyle bunu e, algılayalım. Fil beyti evde. Fi de. Beyt ev demek. Fil beyti. Fil beyti. Dehale girdi. El beyte eve. Dehalel beyte eve girdi. Dehalel beyte eve girdi.
Er-raculu adam, er-raculu fil beyti evde, de, beyt ev, fi de de, yani fil beyti beraber zaten beraber e, e, okunur, beraber e, kullanılır. Er-raculu fil beyti adam, fil beyti evde. <clears throat> Ketebe yazdı. Er-raculu ketebe raculu adam yazdı. Ve derase ve ders yaptı ve ders çalıştı. Ketebe raculu adam yazdı. Ve derase ve ders çalıştı. Celese oturdu. Fil beyti evde. Fi el beyti fil beyti evde. Celese oturdu. Fil beyti evde. Yani evde oturdu. Celese fil beyti. Dehale girdi. El veledu çocuk. Dehalel veledu ve celese ve oturdu. Dehalel veledu çocuk girdi bir eve, bir okula ya da herhangi bir yere. Dehalel veledu ve celese ve oturdu. Derase ders çalıştı. Derase. El veledu çocuk. Derasel veledu çocuk ders çalıştı. Fil kitabi. Yani burada da evde e, olduğu gibi fi de manasında fa kitapta aslında de değil de kitapta. Fakat e, Türkçe bunu kitaptan olaraktan tercüme etmemiz gerekiyor. E, yani çocuk ders çalıştı, kitaptan ders çalıştı çocuk, kitaptan ders çalıştı. Derasel veledu fil kitabi. Yani kitapla, kitabı aldı, kitapla ders çalıştı ya da kitaptan ders çalıştı. Fil kitabi. Derasel veledu fil kitabi. Evet. Şimdi burada ee, fil beyti niye bu? Yani e, biz nerede? Er-raculu sonu u olanı görmüştük. Neydi bu? Kim sorusunun cevabıydı. Er-raculu ketebe yazdı. Kim yazdı? Keteber raculu. Adam yazdı. Keteber raculu. Dehale sonu e olanları da görmüştük. Fethalı olan, e, üstün harekeli olanı da gördük. Dehalel beyte yani girdi. Burada da soru Nereye? Nereye? Eve. Dehale girdi. Nereye? Eve. El beyte. Şu fi kelimesi yani e, fi gibi kelime ileride de farklı kelimeler gelince e, onları da e, harfi cer deniyor bunlara. Ama yani sadece pratik olarak bunun e, bil, bilinmesi açısından söylüyorum. Yoksa ezberleme gerek yok herhangi bir teknik kelime. Fi gibi bir kelime mesela e, üstünde, altında, yanında e, gibi bir kelime. Fi aynı zamanda içinde de manasında. Fi bir yerde veya içinde, e, içinde gibi bir kelime geldiği zaman ondan sonra gelen isim e, kesralı yani esreli yazılır. Fil beyti, fil kitabi, fil beyti, fil beyti. Evet. Bir de geçen derste e, bir şey daha diyecektim. O da şu. Fil beyti normalde e, er raculu ya da el beytu diyoruz buna. El beytu ya da el veledu. Niye burada dehalel veledu elif okunmuyor? E, elif lamın e, elifi bir de e, daha sonra onları da görürüz. İbn, oğul yani oğul kelimesinin elifi, bir de isim kelimesinin elifi. E, bunlar e, hemzatul vasıl, geçişli, geçiş hemzesi deniyor. E, vasıl hemzesi. E, yani vasıl hemzeleri okunmaz. Kendisinden önceki bir kelime gelirse onun harekesiyle bağlanır lam ve elif okunmaz. Yani şu özet olarak şunu demek istiyorum. Dehale elif lamın elifi okunmaz kendinden önce bir kelime geldiğinde. Dehalel veledu. Bu kelimeyi bir kenara bırakırsak o zaman el veledu deriz. El veledu. Fakat kendinden önce bir kelime gelirse dehalel veledu diyerek elif okunmaz. Direkt lama geçilir. Lama geçilir. Evet. Ee, şimdi tekrar e, her derste olduğu gibi ben Türkçesini söyleyeyim. Siz de e, Arapçasını buradaki kelimelerin içerisinde zaten görünüyor. Kelimeler burada. Bunlara bakarak siz de e, manasını söyleyin. Bu şekilde çalışalım. Kelime hazinemizi geliştirelim. Şimdi burada durdurabilirsiniz e, videoyu ve kelimeleri teker teker tekrar bakın, çalışın. Birkaç kere tekrar edebilirsiniz. Evet. Şimdi evde, fil beyti, fil beyti, fil beyti. Çocuk, el veledu, el veledu. Adam, er raculu, er raculu. Oturdu, celese, celese. Ders çalıştı, ders yaptı. Derase, derase. Yazdı, ketebe. Beşinci, el hamisu, el hamisu. Evet, bu kadardı. Ee, bir de ders, ders. Yani o da zaten burada ed-dersu şeklinde. Evet. Ee, şimdi son kez tekrar birkaç kere okuyalım ve okurken de manalarını her zaman olduğu gibi düşünerekten, kafamızı canlandıraraktan e, anlamaya çalışalım. Ed-dersul hamisu. Ed-dersul hamisu. Fil beyti. Fil beyti.
Dehalel beyte. Dehalel beyte. Er-raculu fil beyti. Er-raculu fil beyti. Keteber raculu ve derase. Keteber raculu ve derase. Celese fil beyti. Celese fil beyti. Dehalel veledu ve celese. Dehalel veledu ve celese. Derasel veledu fil kitabi. Derasel veledu fil kitabi. Ee, geçen derste olduğu gibi tekrar e, kafamızda küçük hikayecikler şeklinde bazı şeyleri canlandıraraktan okuyalım bu sefer de. Evet, bu dersimiz kaçıncı dersti? Beşinci dersimiz. Ve bu dersimizi çalışıyoruz şu anda birlikte. Beşinci dersi çalışıyoruz şu anda. Ed-dersul hamisu. Ed-dersul hamisu. Ve şu anda büyük bir ihtimal evdeyiz. Evden çalışıyoruz. Evimizde duruyoruz ve bu dersi çalışıyoruz. Neredeyiz? Fil beyti. Fil beyti, evde. Fil beyti. Evet. Dışarıda okula gittik, üniversiteye gittik veya çalıştık veya alışveriş yaptık. Eve geldik ve eve girdik veya bir adam, yani girdik değil de bir adam girdi eve, gördük. Ya da tanıdığımız bir adam, bir erkek girdi eve ve ne dedik o anda? Dehalel beyte, girdi eve, eve girdi. Dehalel beyte. Ve bu adam nerede şimdi? Evde. Eve girdi ve evde. Er-raculu fil beyti. Er-raculu fil beyti. Adam evde. Er-raculu fil beyti. Eve girdi. Fakat evde girer girmez oturdu masasına ve aldı eline kalemi, yazı yazdı. Ve yazıyı yazaraktan da dersler çalıştı. Ders yaptı. Bunu kafamızda canlandıralım. Girdi, oturdu, eline kalemi aldı, bir şeyler yazdı, yazdı ve ders yaptı, ders çalıştı.
Keteber raculu, adam yazdı. Keteber raculu ve derase ve ders çalıştı. Keteber raculu ve derase. Ve sonra dersini bitirdikten sonra da gitti, belki televizyonun karşısına, oturma odasına gitti ve oturdu. Evet, evde oturdu. Celese oturdu. Fil beyti evde. Celese fil beyti. Celese fil beyti. <clears throat> Ve tekrar aslında bu sol taraftaki e, kelimelerin da cümlelerin bu soldaki cümleler biraz daha farklı halleri, e, farklı kullanılışları ama kelime olaraktan buradaki sağdaki kelimelere e, den ilave kelimeler yok burada. Bir nevi buradaki kelimeler burada. Yalnız farklı şekilde cümleler kurulmuş. Burada da <clears throat> adam ne yaptı? Girdi içeriye veya çocuk da olabilir, erkek bir şahıs girdi eve ee, ya da okula girdi, bir yere girdi ve orada oturdu veya restoranta girdi. Dehalel veledu, pardon burada çocuk <laughs> e, çocuk e, olduğu için dehalel veledu çocuk girdi, adam değil yani herhangi biri değil, çocuk girdi. Dehalel veledu ve celese ve oturdu. Dehalel veledu ve celese. Çocuk girdi eve, pastaneye, restoranta, okula bir yere ve celese ve oturdu. Dehalel veledu ve celese. Derasel veledu fil kitabi. Bu çocuğun okula girdiğini düşünelim veya eve girdiğini düşünelim. Ne yapmış orada? Derasel veledu, çocuk ders çalıştı. Fil kitabi, yanında kitap vardı, kitabı açtı, kitaptan ders çalıştı. Derasel veledu fil kitabi. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.